Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle daha önce makromeden bir duvar aynası yapmıştık. Oldukça beğenilmişti. Bugün yine bir duvar aynası yapacağız. Bu duvar aynasını çeşitli ev dekorasyonu mağazalarında görmüşsünüzdür. Oldukça pahalı fiyatlara satılıyorlar. Ama biz çok çok ucuza mal ederek yapacağız bu aynayı. Bunun için 20 santimlik bir kasnağa ihtiyacımız var. Daha büyük bir kasnak da kullanabilirsiniz ya da daha küçük. Tamamen sizin tercihinize kalmış ve bu saman ipleri kullanacağız. Bunlar da yine kilo ile satılıyor. Temin edebilirsiniz. Oldukça ucuz. Şimdi şu şekilde saman iplerimizi böyle ikili ikili alacağız. Belki makrome videosundan izleyenler, hatırlayanlar olacaktır. Aynı makromeyi nasıl sarıyorsak saman ipleri de kasnağımıza o şekilde sıralayacağız. Evet, şu anda etrafını saman iple sardık. Ben biraz daha sık olsun diye sürekli kenarlarını ayırıp ayırıp yaptım. Yani biraz daha etrafını kestikten sonra bakarız. Eğer seyrek gelirse biraz daha saman ip ekleriz diye düşündüm. Şöyle, çünkü açarsanız açılabiliyor ama hani bir bakalım görelim. Şimdi etrafını şöyle kesmek istiyorum.
Evet, şimdi etrafını sardık ama hala bana biraz seyrek geldi. Ben biraz daha sık olmasını tercih ediyorum. Ama siz daha seyrek kullanmak isterseniz o şekilde de kullanabilirsiniz. O yüzden ben biraz daha devam edeceğim. Böyle açıp sıkıştırdığınızda daha dolgun, daha gösterişli duracaktır. O yüzden burada bir açıklık kalmayana kadar ben doldurmaya devam edeceğim. Kasnağımızın tamamını hasır iplerimizle kapladık. Olabildiğince sık olmasına dikkat edin. Araları açılmasın ki astığınızda gerçekten çok dolgun ve güzel gözüksün. Ben uçlarını kesmedim şu anda. Bunu çok kısa kullananlar da var. Uzun bu şekilde kullananlar da var. Pek karar veremedim. Aynayı taktıktan sonra karar veririz. Biraz uçlarından kısaltabiliriz diye düşündüm ama böyle de oldukça güzel duruyor. Şimdi gelelim yapıştırma kısmına. Kasnağımızı ters çeviriyoruz. Kasnağımızın boyutlarında kestirdiğimiz aynamızı da ters bir şekilde kaplayacağız. 20 santimlik bir kasnak kullanmıştık. Ben 20,5 santim çapında bir ayna kestirdim buraya. Aynanın maliyeti 15 lira. Şimdi bunu silikon tabancasıyla yapıştıracağız. Yine bir hasır iple askısını yapacağız. İsterseniz hiç askı yapmayıp sticker, duvar stickerlarıyla da yapıştırabilirsiniz. O stickerlar da oldukça dayanıklı. Evet, biraz kurumasını bekliyoruz. Aynamız bitti ama ben kenarlarını biraz uzun buldum. Bu yüzden çok az keseceğim. Siz dilediğiniz uzunlukta ve büyüklükte yapabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış.
Harika bir duvar aynamız oldu. Bu duvar aynasını isterseniz evinizin baş köşesinde, isterseniz ofisinizde kullanabilirsiniz. Dilerseniz de sevdiklerinize armağan edebilirsiniz. Çok az maliyetle çok güzel, çok gösterişli bir duvar aynası oldu. Yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Sevgilerle.